Kızım ne yaptın sen kızım? Kızım ne yaptın sen kızım?
Gel şuraya gel. Gel al şunu. Alalım şunu.
Kızım ne yaptın?
Ay selam selam.
Kardeşimiz yavrumuzun da ruhuna hibe eyledik. Vasıl eyle. Kur'an-ı Kerim. Allah hepinizden razı olsun. Allah rahmet eylesin. Birbirimize yardımcı olalım. Yapacak bir şey yok değerli kardeşlerim. Sadakallahu lazim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la kıvvete lil muttaqin ve la duvane illa lil zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulü. Sarsıldık. Sözü uzatmaya konuşacak da bir şey yok. Hepimizin bildiği bir malum bir olay. Değerli kardeşlerim, aramızda yaşadığı genç yaşta hayatını kaybetti. Rabbim mekanını cennet eylesin. En başta anne babaları ve yakınları olmak üzere sabırlar nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu hanım kız kardeşimizi dünya hayatında nasıl birisi, iyi bir hatun kişi miydi? Allah rahmet eyle. Nasıl birisi, iyi bir kişi miydi? Allah rahmet eyle. Nasıl bir iyi bir kişi miydi? Allah rahmet eyle. Dünyadan ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Billahi helal ettiniz mi? Allah hepinizden razı olsun. Üç ihlas okuyalım, bir Fatiha okuyalım da ruhuna bağışlayalım.
Annem çıkıyorlar hadi. Orduya orduya.